Merhaba arkadaşlar. Bugün de daha önce bir süredir gördüğüm, aklımda olan bir metruk bina vardı. Ne değildi, neydi merak ediyordum. Geldim orayı sizler için ve kendim için görüntüledim. Sizler de bir izleyin bakalım. Umarım hoşunuza gider. Ama videomuza geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Hadi gezelim. Merhaba dostlar. Şimdi de elimizde böyle bir metruk bina var. Eski taş bina. Kapıları ahşap. Gördüğünüz gibi içeri giriyoruz. Bakalım ne var. Şu anda çöplüğü andırıyor. Tavanı ahşap. Galiba bir ara restore etmeye çalışmışlar. Şöyle bir alt katı var. Eskiden neydi acaba? Ev miydi? Yoksa başka bir şekilde kullanılan bir bina mıydı? Şurada bir ocak var. Gördüğünüz gibi. Gömme, dolaplar. Şu gördüğünüz şekilde ya banyoydu veya bulaşıklık şeklinde kullanılıyordu. Şurada gösterebilirsem taş var. Bu taş eskiden damı toprak olan damlara bir miktar toprak döküyordun. Sonra bu taşla yuvarlıyordun. Toprağa sıkıştırıyordun. Kışın su almasını önlüyordu. Burası başka bir yer gene. Çöplük haline gelmiş. Yine ocak, dolaplar, ahşap.
Valla birileri sahiplenmiş ama kim sahiplenmiş? İnşallah ben buradayken gelip de sıkıntı yaşamayız. Yan tarafta bir bölüm daha vardı, oraya bir bakalım. Devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi palmiye ağaçları. Muhtemelen eskiden burası bir kuyuydu, kullanılıyordu. Şöyle kuyunun kenarında da bir yalağı var. Tekrar burada başka bir bölüm var. İçeri bir bakalım. Arka tarafı yıkılmış, ne olduğu belli değil. Tarafı evet, iki katlı. Tahminimce arkadaşlar burası alt katta eski usul hayvan besleniyordu. Hayvanlar burada duruyordu. Şu üst katta da insanlar yaşıyordu. Gördüğünüz gibi ocak var, penceresi var. Çatı ahşap. Çok eski antik bir kalıntı olmayabilir ama yine muhtemelen Osmanlı dönemini görmüştür diye düşünüyorum. Bu kapı. Yapı. Burada bir kapı var ama nereye gitti? Ya, muhtemelen arkaya bahçeye açılıyor. Evet. Pek güven vermedi. Devam edelim bakalım etrafta başka neler var. Gördüğünüz gibi bölgenin güzelliği, palmiye ağacı, hurma ağaçları doğal şekilde kendi kendine büyüyor. Yapının dışı da bu şekilde. Şu gördüğünüz bölümde bir ara bir yangınla geçirmiş. Kıymetli bir bina. Zamanında kimler geldi, kimler geçti. Buradan kimler yaşadı. Klasik sorumuz. Böyle düşmeden gelirsek binanın dışı da bu şekilde arkadaşlar.
Çok büyük bir bina olmamakla beraber zamanında gene de insanların işini görmüş, barınmışlar, ihtiyaçlarını gidermişler. Arka tarafına geçme imkanı yok. Çünkü her taraf böğürtlen çalısı demeyeyim, böğürtlen ormanı olmuş. Zamanı gelince bu böğürtlenler de yenecektir. Bakalım başka bir bölüm var mı binamızda? Binanın dış görünüşü de böyle arkadaşlar. Göz alabildiğine yükselmiş hurma ağaçları. Bir de garip bir, oldukça eski olmalı çünkü bir kökten bir sürü hurma ağacı büyümüş. Etrafı tam bir mezbelelik. Aşırı bakıma ihtiyacı olan bir yer. Gördüğünüz sinek teli mi yaptılar, ne amaçla yaptılarsa tahminimce o da balık ağı. Bir ara birileri restore etmeye çalışmış ama o şekilde kalmış, terk edilmiş. Burası ana binaydı muhtemelen. Yan tarafta biraz önce bahsettiğim altta hayvanların, üstte insanların kaldığı ortamda müştemilatı olabilir. Ama konumu güzel, ev güzel. Zamanında kimler yaşadı, kimler geldi, kimler geçti. Evet arkadaşlar, günümüzün sorunu sorduğum kaçıncı kişi olduğunu hatırlamıyorum. En son kişi buranın şahıslara ait olduğunu ve zamanında konak olduğunu söyledi. O zaman tabi adamlar muhtemelen zengin biriydi yörede. Bu bina konak, yanında müştemilatı var ve oldukça da büyük bir yer işgal ediyormuş zamanında. Gördüğümüz yerler bu şekilde de bilgi alabildim. Görüşürüz.